Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Eymen'e süpriz bir tabak hazırlıyoruz. Eymen'in duymamamız için böyle sessiz söylüyorum arkadaşlar. Neyse, şimdi burada bir tabağımız var bizim. Ve burada bonibonumuz var. Ve bir tane de kekimiz var şöyle. Burada dursun. Evet, şöyle dursun. Bugün Eymen'e böyle bir şey yapacağız. Şimdi ben bunu açacağım. Oy. Hangisinden koyabilirim arkadaşlar sizce? Şunlardan şöyle göstereyim. Allah. Bence bir tane şöyle sarı koyuyorum. Bir tane turuncu. Şöyle bir tane turuncu. Bir tane de kırmızı. Sonra yeşil, mavi ve beyaz koymak istiyorum. Şöyle. Evet, şöyle. Arkadaşlar ama bunun bir eğlencesi olacak. İlk önce ona kışkırtma yaparak söyleyeceğim. Sonra hediyesini vereceğim. Şimdi bunu kapatalım. Ben hemen şunu açıp geliyorum arkadaşlar. Keki açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım dökülmesin diye şöyle tabağıma koyuyorum. Tabağımıza koydum. Bir tane daha hatta ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Şunu aldım ve buraya koyuyorum. Hoppa. Evet arkadaşlar, koydum. Şimdi keki kapatacağım. Bekleyin burada. Evet arkadaşlar, ikisini de kapattım. Şimdi bunu ve kekleri ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya koyacağım. Bekleyin. Göstereyim. Arkadaşlar ikisini de yatağımın arkasına koydum şöyle. Ve şimdi de sıra bunda, bunu koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da buraya koydum. Böyle duruyor üçü de. Bence anlamaz diye düşünüyorum. Şimdi bir tane kağıt alıp oraya arkadaşlar seni hiç sevmiyor yazacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, kağıdı koydum. Şimdi buraya arkadaşlar seni hiç sevmiyor yazacağım. Acaba kanar mı arkadaşlar? İnşallah anlamaz. Şimdi şöyle ben hem kamera hem de nasıl yapacağım ama bilmiyorum.
Ay, benim koptu. Böyle tutunca. Bunu arkadaşlar ben sizi yerleştiriyorum. Arkadaşlar şükürler olsun sizi şöyle yerleştireyim. Şöyle. Mutsuz yüz koy. Hatta şöyle koyacağım. Evet, şimdi size çekeceğim yazdım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, seni hiç sevmiyor yazdım. Şimdi bunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Evet, oldu. Şimdi ben bu kalemi koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi her şey hazır. Şimdi Eymen'i çağıracağım. İnşallah inanır arkadaşlar. Şimdi Eymen diye bağırıyorum. Eymen! Eymen! Bir gelir misin? Eymen. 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 Arkadaşlar bir dakika, ben onu çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Eymen geldi. Şimdi bu videoda aslında biz sana sürpriz bir şey yaptık. Bu sefer gerçekten sürpriz. Göstereceğim şimdi. Bir dakika, ben gözükmeyeyim şöyle.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar daha demin görme... Ya lütfen git.
Şunu ver.
<clears throat> Tamam, al onu. Al al. Lan. Bak dur. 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 Tamam, git şimdi. Hadi vereceğim şimdi. Hadi. <laughs> Yapma. Şimdi başlıyorum. Geç oraya sen.
Başla. Gözlük.
İlk önce bunu vermek istiyorum. Şimdi.
Onu. Onu.
Hayır. İlk önce bunu vermek istiyorum.
Onu.
Şimdi arkadaşlara da göster bakalım.
Ver. Benim.
<laughs> Bekle bekle dur bekle. Oku bakalım buraya.
Da.
<laughs>
Arkadaşlar seni hiç sevmiyor. Bana ne?
Eymen ama sevmiyorlar.
Bana ne?
Yorumu göstereyim mi bir tane?
Evet. Dedin ya yine kışkırtma biliyorum. Kağıdı yine paramparça edeceğim.
Yapma. Eymen babamdan göstereyim istersen telefonu alıp.
Bu ne?
Artık sen kanalda yoksun bu arada.
Bu ne?
Atacağım ki. Hatta şu kanalın ismi şu an Pro Oyuncu İkra.
Bu ne? Bu ne?
Göstereyim mi babamdan?
Bu ne?
Göstereyim mi?
Bu ne ya?
Göstereyim mi?
Lan bana ne?
Göstereyim arkadaşlar, seni sevmiyor.
Bana ne?
Arkadaşlar seni sevmiyor. Zaten videolarda yoksun. Artık benim kanalım. Yani.
Bana ne kardeşim, ben video çekmek istemiyorum.
Ben çekeceğim. Seninle çektiğim bütün videoları.
Lan bana ne, bana ne?
Senin çektiğin.
Lan bana ne?
Senin çektiğin.
Lan bana ne?
Bütün videoları sileceğim.
Lan bana
Seninle beraber çektim.
Bana ne?
Yapma. Vurma bana.
Vururum.
Vurma.
Vururum.
Şiddet uyguluyor arkadaşlar bana.
Ay yine kışkırtma biliyorum.
Hayır. İstersen babamdan göstereyim. Göstereyim mi?
Bana ne ya?
Sevmiyorlar ya, ne yapayım ben?
Ya bana ne?
İlla seni
Ayrıca senin dediğin gibi kağıda yazınca arkadaşlar beni sevmemiş olmuyor canım.
yorumlarda gördüm. Hatta bir tane biri yazmış. Zenci menci zenci 1344 mi ne? Sonra onlar da evet'e basmış. Sadece 3 like almış.
Sen ne gülüyorsun ya?
Ama hayır, gülmüyorum arkadaşlar. Ama doğru değil mi?
O zaman bunlar falan ne alaka?
<laughs> Dur dur geç. Bunları ben.
Ketçap değilmiş o.
<laughs> Bekle. Bekle.
Kek. Oh.
<laughs> Şimdi bunları ben yiyeceğim. Kutluyorum.
Bu ne ya?
Göstereyim mi?
Bu ne?
Yediğim şeyi göstereyim mi?
Bu ne?
Arkadaşlar hani kutlama yapacaktık. Evet, sizinle beraber. <laughs> Kekimiz de kırılmış. Dur yemezsin sen.
Ha ha. Ha.
Sen yemezsin.
Ne ya?
Biz kutluyoruz.
Ne?
Biz kutluyoruz.
Tüh.
Arkadaşlar seni istemedik. Ya yapma, istemiyoruz seni.
Tamam.
Bütün yatağımı mahvettin, istemiyoruz seni. Git buradan. Ben kutlayacağım bunu.
Biliyorum. Bu ne?
Bıraktığı şeye bakın arkadaşlar. Dur bekle, gel. Gel buraya, kışkırtma şaka yaptım, gel. Işık. <laughs> Arkadaşlar. Gel buraya, şaka yaptım. Eyvah. Arkadaşlar gerçekten üzüldü bu arada şimdi. Ama gel Aşkım, şaka yaptık.
Ay çok korktum.
<laughs> Evet arkadaşlar, başarılı. Ye hadi. Ay.
Arkadaşlar bıraktığı şeye bakın çocuğun. Gel gel. Allah'ım yarabbim.
Kek ver lan.
Dur ben. Bunu da ye. Arkadaşlar.
Kek ver lan.
<laughs> Dümdüz durdu arkadaşlar, kek attım. Neyse gel bakalım, görüşürüz diyelim. Kameraya düşürdün. Kameraya düşürdün.
Dur ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eymen çıldıracaktı neredeyse arkadaşlar. Ve yatağım gerçekten şu an mahvoldu gördüğünüz gibi.
Yo.
Eymen'in için ne yapıyorum? Görüyorsunuz yani Eymen'i seviyorum. Yapma! <laughs> Eymen'i seviyorum. Bu videolarından daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Bir daha kalmayacağım ki.
Aa, kanarsın kanarsın. Bu sefer de korku videosu çekeceğim. Gör. Evet arkadaşlar, görüşürüz.